Merhaba, ben Fatih. Yörüngeye hoş geldiniz. Bugün sizlere Skoda Superb'i tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir nokta altı litre yüz yirmi beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip bir motoru. Bu motor sıfır yüz kilometre hızlanmasını on bir saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama dört nokta bir litre yakıt tüketimine sahip. Teker kısmından devam edelim. iki yüz on beş elli beş on yedi lastiği, on yedi inç alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Güzel, devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Çok ferah bir araç. E, tasarım detayları da güzel. Mesela orta taraftaki piyano bilek detayı çok şık duruyor ama, e, kullanırken tabii ki el izi oluyor. Bunları da hani çok titizseniz açıkçası temizlemeniz gerekiyor. Torpido kısmında ve kapı kenarlarında fırçalanmış bir metal görünümlü kaplamaları var. E, kapı döşemesinin içerisindeki alanda gayet yeterli. Torpido kısmı da çok geniş bir torpidosu var. Normal havalandırmanın torpidoya geçecek, e, kolu da bulunmakta. Yani buradan havalandırmanız açıksa torpidonun içerisine de bu havalandırmayı yönlendirebiliyorsunuz. Gene torpidonun içerisinde S D kart giriş yeri de bulunmakta. Güzel, devam edelim. Arka yaşam alanındayız. İnanılmaz bir genişlik var arka tarafta da. Ön tarafta bahsetmiştim. Çok geniş bir araç. Diz mesafesi olarak çok iyi. Baş mesafesi olarak da geniş bir baş mesafesi var. Çok rahat ve ferah. Arka tarafta güzel detaylar var. Ön koltuğun arkasında bir cep ve sağ ön koltuğu gördüğünüz gibi buradaki ayar düğmeleriyle arkaya öne doğru veya sırtlık kısmını öne geri doğru, e, ayarlayabiliyoruz. Kapı kısmında bir tane store perdesi var. Şöyle görebilirsiniz. Küçük B direğine konumlandırılmış bir elbise askı yeri de bulunmakta. Kapı döşemesinin içerisinde saklama alanları da var. Orta tünel kısmında, e, havalandırma ile ilgili kısım bulunmakta. Burada havalandırmayı ayarlayabiliyorsunuz.
Şiddetini arttırıp azaltabiliyoruz. Onun alt kısmında bir küllük ve çakmağı da bulunmakta. Aynı zamanda üçüncü kişinin oturduğu alandaki tünel mesafesi tabii belli bir oranda yüksek. Kol dayaması da var arka taraf için. Şöyle iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alanı, kalemi koyabileceğiniz bir alanda var. Ee, Passat'ta veya diğer araçlarda olduğu gibi bagaj kısmına da bu alandan ulaşabiliyoruz. Tabii bunun e, diğer amaçlarından bir tanesi eşya veya e, kayak malzemelerinizi de bu alana koyabilmeniz için yapılıyor. Çok şık ve güzel. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. Superb'in bagajı zaten çok geniş. Şu şekilde de gösterebiliriz. beş yüz doksan beş litrelik bir bagaj hacmi var. Bagaj hacminin kullanımı çok iyi. Yani normalde biliyorsunuz bagaj hacmi çok geniş olabilir, derin oluyor genelde. Eşya yüklerken veya indirirken çok zorlayıcı olabiliyor. Bunda arka camla birlikte olduğu için bagaj kapağı çok geniş bir yükleme hacmi de sunuyor aynı zamanda. Rahat bir yükleme hacmi de sunuyor. E, stepnesi normal lastik boyutunda bir stepne. İçerisinde avadanlık ve bijon anahtar seti de bulunmakta. Burada on iki voltluk priz giriş yeri, e, herhangi bir eşyanızı asabileceğiniz gördüğünüz gibi birden çok e, aparat var. Hemen burada ilk yardım setini veya yangın tüpünü koyabileceğiniz bir alanı da bulunmakta. Çok güzel. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Arka çocuk kilitleri bağımsız olarak ayarlayabiliyoruz buradan. Hemen onun ön tarafında cam buton grubu ve ayna kumanda butonu yine bu alanda görünmekte. Burada aynaları içeriden katlayabiliyoruz. Şu şekilde veya yine açabiliyoruz. Far anahtar kısmından devam edelim. Otomatik far özelliği bulunmakta. E, far anahtarını bir kere çektiğinizde ön sisler, bir kere daha çektiğinizde arka sisler yanabiliyor. Hemen direksiyon kısmından devam edelim. Direksiyonun ön tarafında hız sabitleme fonksiyonunun aktif veya pasif edebildiğimiz ayar kolu bulunmakta. Buradan onu aldığımızda hız sabitlemeyi aktif edebiliyoruz. Direksiyonun ön tarafında vites değiştirme kulakçıkları, hemen sol tarafında multimedyanın sesini arttırıp azaltabileceğimiz buton ve sesli komutu devreye alabileceğimiz buton bulunmakta. Hemen onun sağ tarafında daha çok Şu şekilde gösterge saatinin içerisindeki ekrandaki bazı menüleri bu alandan kontrol edebiliyoruz. Eğer ki bir asistanla ilgili bir özellik aktifse onu da bu alandan gene görebiliyoruz. Şu şekilde ben herhangi bir sürücüyü seçeyim ve bu sürücüye göre geçmişte ayarlanmış ayarlarla hemen klima dereceleri veya bazı fonksiyonlar aktif oldu. Gösterge saatinin içerisinde araç bilgileriyle alakalı e, özellikler var. Burada görebilirsiniz. Mesela yakıt tüketim değerleri ya da işte herhangi bir ısı uyarısı konulmuşsa onlarla ilgili bu alanda bilgilendirmeler var. Araç dediğimizde araçla ilgili herhangi bir arıza durumu veya herhangi bir bilgilendirme varsa bu alandan bu bilgiye ulaşılabiliyor. Burada demin gösterdiğimiz sürüş bilgileri, multimedya ile ilgili, telefonla ilgili bilgilendirmeler bu alanda yine görünüyor. Hemen onun ön tarafında yağmur sensörü ve e, sileceklerle ilgili ayar kolu bulunmakta. Multimedyadan devam edelim. Dokunmatik özelliğe sahip bir multimedya. Şu şekilde görebilirsiniz ve dokunmatiği çok hassas. E, Passat'ta benzer bir multimedya yapısına sahip. Buradan kaynak dediğinde medya kısmından Bluetooth, S D kart ve U S B'den e, herhangi bir müzik ya da bir bilgiye ulaşılabiliyor. E, telefon özelliğine girdiğinizde burada e, bağlı olan telefona da ulaşılabiliyor. Voice kısmı, direksiyon kısmında bahsettiğim sesli komut özelliği buradan da aktif edilebiliyor. E, ayarlar kısmı sistem ayarları ile alakalı kısımlar. Yani buradan araç dilini veya saat tarihini değiştirebiliyoruz. Bu araç Android Auto, Apple CarPlay ve MirrorLink'i destekliyor. Kabloyla bağlarsanız hangisini kullanıyorsanız, hangi cihazı, destekleyen cihazı, ona da buradan ulaşabiliyorsunuz. Car kısmına girdiğimizde burada, e, bazı fonksiyonlarla ilgili bilgilendirmeler var. Mesela konfor tüketicileri dediği, eğer klimanız açıksa o an araçta ortalama ne kadar yakıt tüketimine ilave bir yakıt tüketimi sağlıyor. Onların hepsini bu alandan görüntüleyebiliyorsunuz. Sürüş bilgileri, demin burada göstergenin içinde de bahsettim. Yakıt tüketimi ile ilgili sürüş bilgileriyle alakalı burada da bilgilendirme var. Drive Green dediği aslında, e, Volkswagen grubunda olan Think Blue sistemi gibi verimli sürüş sağlayabilmek için bazı, e, skor metodolojisiyle çalışıyor. Yani siz ne kadar, e, verimli sürerseniz bu skor dereceniz artmaya başlıyor ve bununla ilgili istatistik verileri sunuyor.
Araç durumu da demin de bahsetmiş olduğum gibi araçla ilgili herhangi bir uyarı veya herhangi bir arıza durumu oluştuğunda bu bölgeden bunu da görebiliyoruz. Menü kısmı gördüğünüz gibi e, fonksiyonların girişiyle alakalı. Aslında orta ekranda da bunun kısa yolunu görmüştük. Multimedya ekranının alt kısmında e, klima ünitesinin paneli bulunmakta. Bağımsız çift bölmeli klima, sağ ve sol tarafı bağımsız olarak derecesini ayarlayabiliyoruz. Burada e, gördüğünüz gibi havalandırmanın kademesini arttırıp azaltma, klimayı devreye sokup devreden çıkartma yine butonları bulunmakta. Onların alt kısmında bir sürgülü kapak var. O kapağın içerisinde küllük ve çakmağı bulunmakta. Çakmağın alt kısmında da U S B giriş yeri mevcut. Vites topuzunun sol tarafında modlar var. Mod tuşu. Bu mod tuşuna bastığınızda ekranda da görebilirsiniz. Eco modu, normal mod, spor modu ve kişisel olarak kendinizin ayarlayabileceği modlar yine bu alanda bulunmakta. Bunlar neleri kapsıyor? Direksiyonla alakalı, e, tahrik sistemiyle alakalı, dinamik viraj farı ile alakalı, far sistemiyle, klima sistemiyle ilgili ayarları bu alandan yapabiliyoruz. Hemen mod tuşunun alt kısmında Start Stop butonu bulunmakta. Buradan Start Stop'u da aktif veya pasif yapabiliyoruz. Onların arka kısmında elektronik park fren butonu, solunda auto hold veya yokuşta fren desteği sağlayan buton bulunmakta. Onun sağ tarafında da e, kapıları kilitleyip açabileceğiniz buton mevcut. Onların arka tarafında iki adet bardaklık yerleştirilmiş sürgülü bir kapağı var. Onun arkasında da çok geniş bir kol dayaması var. Bir de bu kol dayamanın iç kısmında aynı torpido kısmındaki olan havalandırmanın e, torpidoya aktarılması gibi ayarlama kolu burada da aynı şekilde bulunmakta. Güzel bir dikiz aynası var. Dikiz aynası çerçevesiz. Volkswagen grubunda e, belli bir modelden sonra artık çerçevesiz dikiz aynaları kullanılmaya başlandı. Bu da çok şık. Gene aydınlatma lambaları ve onun arka tarafında da e, gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir gözlük kabı bulunmakta. Çok şık ve çok güzel bir araç. Bugün sizlere çok güzel bir Superb'i tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.